Evet, sizinle birlikte Tekke Tasavvuf Edebiyatı'nın konu anlatımını bitirmiştik. Böyle bırakacağız mı? Hayır, tabii ki de böyle bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Soru çözüyoruz. Soruların hepsi özgün bir şekilde hazırlanmıştır. Analiz yapacak şekilde hazırlanmıştır ve kazanım testi şeklinde hazırlanmıştır. Bu sorular üzerinden biz konu tekrarımızı tekrar yapmış olacağız. Hazırsanız başlayalım. Tekke edebiyatında ilahiler tarikatlere göre farklı isimler alır. Aşağıdaki eşleşmelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi öncelikle ilahi neydi ona bir bakalım. İlahi Allah aşkını anlatan şiirlerdi. İlahi hem Türkçe, pardon, hem heceyle hem aruz ölçüsüyle yazılabiliyordu. Hem beyitle hem dörtlükle yazılabiliyordu. Ve ilahi deyince aklımıza gelecek ilk isim kimdi? Yunus Emre'ydi. İlahiden bunları bileceğiz. Ve ilahi de tarikatlere göre isimlendiriliyordu. Nasıl isimlendiriliyordu? Bektaşilerde nefes, Mevlevilerde ayin, Alevilerde deme, Halfetilerde durak, Gülşenilerde tapu olarak isimlendiriliyordu. Fakat Yesevilerde şatiye diye ben size bir şey demedim. Zaten şatiye neydi? Allah'la senli benli konuşmaydı. Yesevilerde peki ne olabilir? Hikmet olabilir. Ahmet Yesevi'nin var ya Divan Hikmet. Bu olabilir. Yani şatiye değil, hikmet olabilirdi burası. Cevap ne olacak? E olacak. Tamam. Tekrar bakalım. Mevlevilerde ayin doğru. Bektaşilerde nefes doğru. Halvetilerde durak doğru. Gülşenilerde tapu doğru. Cevabımız E şıkkı. Hemen gelelim ikinci sorumuza. Bu dizelerin dil ve üslup özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki nazım türlerin hangisinden alındığı söylenebilir. Ben önce şiirime bakmıyorum. Tabii ki de. Öncelikle bu soruları siz çözüyorsunuz. Daha sonra benden analizini izliyorsunuz. Analizini dinliyorsunuz. Anlaştık mı? Benle birlikte çözüyorsunuz yani. <coughs> Pardon. Hemen bakalım. Nutuk. Nutuk neydi? Tarikata yeni giren müritlere tarikat kurulu kurallarını anlatmak için yazılan şiirlerdi. Özellikle nutuklarda emir cümleleri çok fazla geçiyordu. Peki hocam devriye neydi? Devriye doğdum ölüyorum. Yani öldüm. Allah'tan geldim, Allah'a gideceğim. Ve burada devriyelerde özellikle dokuz ay geldim.
Cibril, balçık kavramları çok fazla geçiyor devriyelerde. Allah'tan geldim, Allah'a gidiyorum ve devir kuramı anlatılıyor devriyelerde. Peki hocam şatiye neydi? Şatiye Allah'la senli benli konuşmaydı şey şatiye. Yani burada alaycı bir tavır takınıyordu fakat öyle gerçekten Allah'la alay etmiyordu. Öyle görünüyordu ama öğreticilik esastı burada şatiyelerde. Nefes neydi? Nefes Bektaşi tarikatlarında söylenen ilahilerdi nefes bak. Bektaşi tarikatlarında söylenen şiirlere ne deniyordu? Nefes deniyordu. Nefes olduğunu biz şuradan anlıyorduk. Hazreti Ali kavramı çok fazla geçiyordu. on iki imam çok fazla geçiyordu burada. Bu şiirleri biz burada anlıyorduk. Yani nefes olduğunu buralardan anlıyorduk. Güzelleme zaten buraya ait değil. Hemen bakalım. Kıldan köprü yaratmışsın. Gelsin kulum geçsin deyiyor. Hele biz şöyle duralım. Yiğit sen geç ey Tanrı. Köprü yaratmışsın biz geçelim diye. Biz duralım da sen geç Tanrı diyor. Alaycı bir tavır takınmış. O zaman alaycı bir tavır varsa ne olacak? Şatiye olacak. Hemen geçiyoruz hız kaybetmeden diğer sorumuza. Sorumuzun şıkları aşağıda kalmış. Olsun, biz de ineriz aşağıya. Hemen indik. Şunu da biraz açalım ki geniş bir yer kalsın bize. Yukarıya bakmıyorum ben. Yukarıyla işim yok. Öncelikle şıklara bakıyorum. Hacı Bektaşi Veli. Hacı Bektaşi Veli kimdi? Hacı Bektaşi Veli Makalat eseri vardı Hacı Bektaşi Veli'nin. Dört kapı kırk makamı anlatıyordu Hacı Bektaşi Veli Makalat eserinde. Bunu bilecektik, yeterdi bize. Peki Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana Konya deyince aklımıza gelecek ilk kişiydi. Mesnevi eseri vardı hatırlarsan. Divanı Kebir eseri vardı hatırlarsan. Şems aşkını anlatıyordu burada. Bir de yine hatırlarsan bu adamın Mektubat eseri vardı, eleştirel tarzda yazıyordu bunu. Geldik Yunus Emre. Yunus Emre, Yunus Emre. İlahi deyince aklımıza gelecek ilk kişiydi. Sehli Münteni deyince aklımıza Yunus Emre gelecekti. Risaletün Nushiye deyince aklımıza Yunus Emre gelecekti. Peki hocam Ahmet Yesevi'yi biz nasıl çıkaracaktık burada, bir söyler misin bize? Tabii ki de. Ahmet Yesevi Orta Asya'daydı. Piri Türkistan olarak biliniyordu Ahmet Yesevi. Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmet adında eseri vardı, Hikmetler kitabı. Hocam Eşrefoğlu Rumi kimdi? Eşrefoğlu Rumi'nin de Müzekkin Nüfus.
Yazamadım ya la. Heh. Nüfuz adında eseri vardı. Bakalım bize kimi sormuş? Evet. O hem Türk tasavvuf tarihinin hem de Anadolu sahası Türk edebiyatının kurucusu figürlerinden biridir. Şiirlerinde insan sevgisi, hoşgörü, buralardan hiçbir şey çıkmıyor. Türkçe işlemiştir, çıkmaz. Moğol istilasında sarsılan Anadolu insanın manevi bir sığınak olmuş, Sehli Münteni örneği kabul edilmiştir diyor. Sehli Münteni kavramı geçti. Kimdi bu Sehli Münteni? Yunus Emre'ydi. Hop, Yunus Emre'yi işaretliyoruz hemen. Gelelim, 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 gelelim yeni sorumuza. Yukarıdaki dörtlük, dörtlükte dile getirilen ruhların bedene girmeden önce Allah katında oluşu ve dünyaya gelişim süreci tekke edebiyatında hangi nazım türüyle doğrudan ilişkilidir? Şimdi zaten şıklardakilerin hepsini gördük biz. Ve burada diyor ki Allah katında olmuş, dünyaya gelmiş. Allah'tan geldim, Allah'a gidiyorum. Neydi bu? Devriyeydi. Benim şiir aslında bakmama bile gerek yok. Zaten bize soru kalıbında ne olduğunu direkt olarak vermiş. Evvel biz Muhammed Ali'den geldik. Bak geldim kavramı geçiyor. İptida dünyaya kadem bastık. Dünyaya geldik diyor. Üçler, bediler, beşler, yedilerle bir olduk. Kırklar meydanına dahil olduk. Geldim diyor ben. Hemen gelelim yeni sorumuza. Pir Sultan Abdal. Bu adamlar bize Pir Sultan Abdal'ı eğer soracaksa bu adamlar bize. Bu Pir Sultan Abdal tüm eserleri heceyle yazılmış. Pir Sultan Abdal Sivaslıydı. Pir Sultan Abdal nefesleriyle ünlüydü. Geldik. Bunlar bize Kaygusuz Abdal'ı soracaksa Kaygusuz Abdal'ın bir ünvanı vardı. Gaybiydi ünvanı. Kaygusuz Abdal'ı soracaksa Budala Name vardı. Budala Name. Yine Kaygusuz Abdal'ı soracaksa Dolapname eseri vardı bu adamın. Geldik Niyazi Mısri. Divan-ı İlahiyat bir bende yok demiştim. Niyazi Mısri'nin Divan-ı İlahiyat eserini bilecektik hatırlarsan. Kazak Abdal çok önemli değil Kazak Abdal aslında. Bu Romanya Türklerinden biliniyor. Ben size söyleyeyim bilmeniz gereken bilgileri, tamam mı? İsterseniz not alın. Romanya Türklerindendir diye geçiyor. Ve Kazak Abdal'ın e, hiciv tarzında yazmış olduğu şiirleri ünlü. Bir de eşeği çal, eşeği saldım çayıra. Bunu biliyorsunuzdur değil mi? Bunu yazan kişi de Kaygusuz, Kazak Abdal. Kaygusuz bir dur kardeşim. Erzurumlu İbrahim Hakkı bilim kitabı vardı bunun. Neydi o? Marifet Name kitabı önemliydi Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın. Hemen bakalım sorumuza. Asıl adı Alaaddin Gaybi'dir. Çat! Kaygusuz Abdal'a gittik zaten ama yine de okuyalım, bilgi edinelim. Alanya Bey'inin oğlu olmasına rağmen saray yaşamını elinin tersiyle itmiş ve Elmalı'da Abdal Musa'ya mürit olmuştur. Şiirlerinde kendine has, iğneleyici ve şakacı bir üslup şatiye kullanır. Zaten Kaygusuz Abdal şatiyeleriyle ünlü. Bu arada Yunus Emre de şatiyeleriyle ünlüdür. Bunu da notların arasına al. Kaz ve pilav üzerine yazdığı şiirleri meşhurdur. Manzum ve mensur karışık olan Budalaname, Vücutname. Name, name, name. Budalaname'yi adam orada vermiş. Kaygusuz Abdal'ın hop olduğu direkt ortaya çıkıyor. Hemen gelelim yeni sorumuza. Gelemiyorum. Şimdi inelim, şimdi gelelim. Şimdi şıklardakilerin hepsini gördük. Yukarıya bakalım, bize yeter. Bektaşi şairleri tarafından yazılan, genellikle Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali için övgüler içeren tarikatın felsefesini ve vahdeti vücut anlayışını konu edinen lirik şiirlerdir. Bu şiirler özel bir ezgiyle saz eşliğinde söylenir. Söylenir. Dini konulardan bahsetse de üslup oldukça samimi ve coşkuludur. Şimdi bak buradan, hocam ben nasıl çıkaracağım bunu dersen, Hazreti Ali kavramını ben size bir yerde söylemiştim. Nerede? Bektaşi tarikatlarında söylenen nefeste. Zaten Bektaşi şairleri demiş. Alevi deseydi ne olacaktı? Deme olacaktı. Mevlevi deseydi ne olacaktı? Ayin olacaktı. Hemen geçiyorum. Evet, güzel. Aşağıdakilerden hangisi X ve Y ile belirtilen sanatçılar doğru eşleştirilmiştir? Bakalım yukarıdan. Şıklarda görmediğimiz sanatçı var mı? Yok galiba. Hepsini gördük. on ikinci yüzyılda Türkistan'da Hikmet adı verilen şiirleri yazmış. Divanı Hikmet'i yazmıştır diyor Ahmet Yesevi. Yani X Ahmet Yesevi gelecek. İkinci. on üçüncü yüzyılda yaşamış. Yüzyılda Anadolu'da yaşamış. Makalat, dört kapı kırk makam. Kimdi? Hacı Bektaşi Veli'ydi. Cevap A olacak. Bak sorular bu kadar basit. Neden? Çünkü öğrendin kardeşim sen. Hemen geçiyorum yeni sorumuza. Bu parçada söz edilen gelin canlar bir olalım dizeleriyle özdeşleşen sanatçı kimdir? Şimdi Kul Hikmet'i hiç bilmene gerek yok. Pir Sultan Abdal'ı söyledim. Aziz Mahmud Hüdayi eğer soracaksa bunlar, e, sahip zaman kavramını unutma. Zamanın sahibi olarak biliniyor bizim Aziz Mahmud Hüdayi. Niyazi Mısri'yi biraz önce zaten Divan-ı İlahiyat olarak söylemiştim. Hemen bakalım. on altıncı yüzyılın en güçlü seslerinden biridir. Şiirlerinde tasavvufun yanı sıra toplumsal olaylara, halkın sıkıntılarına ve inanç mücadelelerine yer vermiştir. Lirik ve epik destansı söyleyişi belirtilmiştir. Abi cevap çıkmadı hala.
Divan edebiyatından hiç etkilenmeyerek tamamen hece ölçüsüyle yazmıştır. Kafamda biri canlandı. Kim? Siz hemen çözdünüz biliyorum. Sivas'ta yaşamıştır diyor. Kim bu? Pir Sultan Abdal. Diğerlerine nazaran tüm şiirlerini hece ölçüsüyle yazılıyordu Pir Sultan Abdal. Hemen yeni sorumuza gelelim. Şıklara baktık. Önemli olan yok dedik. Zaten önemli olanları da işledik dedik. Ankara'da doğmuş benim hemşehrim kimdi bu? Kimdi kimdi? Hemşehrim kimdi ya? Ankara'da doğmuş demiş direkt olarak ya. Nutuklarıyla ünlü bu Hacı Bayram Veli. Ankara'da doğmuştu. İstanbul'un fethedileceğini daha önceden söylüyordu bu adam. Bunları bilsen yeterli. Tarikat kurmuştur duruyor zaten. Hacı Bayram Veli Bayrami tarikatını kuruyor. Geliyoruz yeni sorumuza. Tekke edebiyatı ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Hmm, özellik sorusu. Bakalım. Şiirler genellikle lisan-ı hak olarak görülür ve dini ahlaki öğütler içerir. Tekke edebiyatı bir zahmet, yani dini konular içersin. İlahi türü tarikatlere göre ayin, tapu, durak gibi isimler alır. Doğrudur, doğrudur, doğru söylemiş bize. Şiirlerde kullanılan temel düşünce kaynağı vahdeti vücuttur. Hocam vahdeti vücut ne ya? Allah'la bir olma. E zaten tekke edebiyatında da asıl konu Allah. Değil mi? Bu yani. Şiirlerin tamamı sadece hece ölçüsüyle kullanılmış. Aruz ölçüsüne kesinlikle yer verilmemiştir. Sen bize yalan söylüyorsun kardeşim. Burada hem hece hem aruz ölçüsü var. Hem dörtlük hem beyit var burada. Tekke edebiyatında sadece hece yok. Hem hece hem aruz var. Cevabımız ne olacak? Denizli şıkkı. Şimdi geldik E şıkkına. Mazmunlar divan edebiyatına göre daha sade ama tasavvufi bir derinlik. Evet, tasavvufi bir derinlik vardı burada. Hemen geldik yeni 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 sorumuza. Tekke edebiyatı, tekke tasavvuf edebiyatı nazım türleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış bilgi içermektedir diyor. Soruyu doğru, tam doğru okumadım ama siz ne anladınız ne olduğunu. Sorumuza bakalım. Bu arada soruları durdurup önce siz çözüyorsunuz, sonra benle çözüyorsunuz değil mi? Yani öyle olsun ha. Hemen bakalım. İlahi Allah aşkını konu edinir. Doğru. Yunus Emre ünlüydü. Hem hece hem aruzla yazılıyordu. Hem dörtlük hem beyitle yazılıyordu. Allah aşkını konu edinen herhangi bir tarikat izi taşımayan genel türdür. Evet. İlahinin de ama tarikatlara göre türleri vardı. Şatiye inançlarda alaycı bir dille söz ediliyormuş gibi görünse de aslında derin tasavvufi manalar içerir. Evet, Allah'la senli benli konuşma vardı, alaycı bir tavır vardı. Burada doğru söylemiş. Nutuk, pirlerin veya mürşitlerin müritlerine tarikat adabını öğretmek için söyledikleri şiirlerdir. Evet, doğru. Burada nutukta öğreticilik vardı. Emir cümleleri çok fazla geçiyordu. Müritlere tarikat kurallarını öğretmek için yazılıyordu. Doğru söylemiş. Deme, Mevlevi dergahlarında sema sırasında söylenen aa Demedim mi, demedim mi? Deme, Alevi tarikat, tarikatlerinde söylenen şiirlerdi. Peki hocam, Mevlevi tarikatlerinde söylenen şiirler neydi? Ayindi. Anlaştık mı? Cevabımız bu yüzden ne olacak? D şıkkı olacak. Hemen diğerine de bakalım. Hikmet, Ahmet Yesevi. Ahmet Yesevi Divan-ı Hikmet zaten yani. Bunu da çıkarırsın kardeşim. Hemen gelelim yeni sorumuza. Bu parçada bilgisi verilen sanatçı kimmiş? Sanatçıların hepsini gördüğümüzü düşünüyorum. Eserinde insanı kamil olma yolunda bir dervişin geçmesi gereken mertebeleri aslan, ceylan, avcı gibi sembollerle anlatan, Anadolu'daki dervişlik geleneğini sistemleştiren bir mutasavvıftır. O sadece bir şair değil, aynı zamanda Anadolu'nun Türkleşmesinde büyük rol oynayan Horasan erenlerinin mevlevi, manevi lideridir. En önemli eseri olan Makalat, dört kapı kırk makam sistemini demiş. Makalat, dört kapı kırk makam kimindi? Hacı Bektaşi Veli'nindi. Hocam, Eşrefoğlu Rumi'nin eserini unuttum. Biraz önce söylediniz ama kalmadı aklımda dersen Müzekkin Nüfus unutma, unutturma. Geldik yeni sorumuza. Lan niye söyledim ya? Cevap burada soru çıktı. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Onun şiirlerinde hem Yunus Emre'nin sadeliği hem de Mevlana'nın coşkun aşkı birleştirilmiştir. Hem aruzla hem heceyle yazdığı şiirlerin topladığı divanı en ünlü eseri olan halka tasavvufu öğretmeyi amaçlayan Müzekkin Nüfus kimindi? Eşrefoğlu Rumi'nindi, biraz önce söyledim size. Cevabımız C şıkkı. Hemen gelelim yeni sorumuza. Bu dörtlükte olduğu gibi tarikata yeni girenlere ahlak, edep ve yol gösterme amacıyla yazılan didaktik şiir türü hangisidir? Emir cümleleri vardı. Tarikata yeni giren müritlere tarikat kurallarını öğretiyordu. Neydi bu? Nutuktu bu. Değil mi? Öğreticilik esastı. Edep gerek kulata edep bile. Hop. Edep bile. Hmm. Edep her işin başı imiş bile. Edep ehli olan hak yoluna gele. Evet, burada edep öğretiyor. Zaten burada ahlak öğretiyorsa, öğreticilik varsa ne olacak? Nutuk olacak. Galiba son sorumuza geldik. Hemen bakalım. Sözü edilen bu çok yönlü mutasavvıf kimdir? Bakalım. Dönemin çok ötesinde astronomi, tıp, matematik, fen bilimleri falan filan vardı. Aklıma bir şey geldi, devam edelim. En önemli eseri olan Marifetname. Marifetname kimin eseriydi? Tabii ki de Erzurumlu İbrahim Hakkı. Gel. Bak, çok önemli bir eser, çok önemli bir soru. Not alın. Buradaki vermiş olduğum bilgileri özellikle not alıyorsunuz. Tamam mı? Unutma, unutturma. Hatırlarsanız bir de Marifetname'nin içerisinde ne vardı? Kıyafetname vardı. Kıyafetname neydi? Ön yargıydı kısacası. Siz ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Tekke Tasavvuf Edebiyatı soru çözümünü de bitirdik. İnşallah sizin için verimli bir video olmuştur. Yorum atarsanız, bir de beğenirseniz çok mutlu olurum.